Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pirhana kablosuz kulak içi kulaklık doksan dokuz kırk altı inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle ben bunu ne kadar aldığımı söyleyeyim. kırk dokuz doksan aldım arkadaşlar. Ben bunu bu videoda bu fiyata eder mi? Bunu konuşacağız. Ee, alınır mı? Kalitesi iyi mi? Bunu konuşacağız. Kutu incelemesine geçelim arkadaşlar. Burada güzel bir Pirhana yazısı var. Ee, kutu kalitesini ben gerçekten beğendim. Böyle. Burada kulaklık resimleri var şu şekilde. Ee, burada kullanım videosu var. Bu kullanım videosunu telefonunuza Q R kod tarayıcı indirerek bunu Q R kodu taratıp e, kullanım videosunu gidebilirsiniz. Ben e, izledim bu kullanım videosunu. Burada neler yazıyor bakalım özelliklerine. Kablosuz bağlantı, sesli arama, müzik çalar, ekstra box, mikrofon şarj edilebilir diyor. Şimdi dilerseniz kutu açılımına geçelim. Arkadaşlar evet, kutusunu açtık. Tabii ben bunu önceden sizin için deneyimlemek için açtım. Bence güzel arkadaşlar. Ee, iPhone'a benziyor. Burada Pirhana yazısı var. Hmm, buradan da zaten anlatacağım buraları. Açıyoruz ilk. Burada mıknatıs var. Kolayca mesela yaklaştığınızda kolayca kapanıyor. Buradan açalım. AirPods'larımız bu şekilde çıkıyor. Ee, bu şekilde AirPods. Bunu şimdilik şuraya koyalım hemen. Bunu e, açtığımızda burada zaten kablosu çıkıyor kutusunun şarjının. Burada da kullanım kılavuzunu e, görüyoruz. Bunu şimdilik ben okumuştum sizin için. E, şimdi nasıl şarj edildiğine, nasıl kullanıldığına geçelim. Arkadaşlar AirPods'larla kutunun ayrı şarj olması gerekiyor. Bu nasıl olacak? Bunu göstereceğim. Kutunun altında zaten bir şarj girişi var. E, kutuyu ayrı şarj ediyoruz. Şarj girişini de e, AirPods'ları ayrı şarj ediyoruz arkadaşlar. Nasıl kutu şarj edilir arkadaşlar? Bunu takmak için bu şekilde e, bir alete ihtiyacınız var. Ben buna kafa diyorum. Yani telefonunuzun başlığı. E, bu illaki telefonunuzda vardır. Bunu kullanarak şarj edebilirsiniz. Şu şekilde açalım hemen bunu. E, evet açtım. Kablosu kısa. Ama yani çok da bir fark etmiyor. Hemen buna takıp bu şekilde e, AirPods'suz, içinde AirPod olmadan kutusunu şarj ediyoruz. Peki kutusu e, şarj olurken nasıl bir tepkime verecek, nasıl şarj olduğunu anlayacağız. Bunu göstereceğim arkadaşlar. Kutusu e, böyle ışığı böyle kırmızı bir ışık yanıp sönecek. Bu şarj oluyor demek. Tam dolduğunda da kırmızı ışık hiç e, yanıp sönmeden sırf e, kırmızı ışık yanacak. Mesela yanıp sönüyor. Tam dolduğunda e, yanacak. Hiç yanıp sönmeme yapmayacak. Bu şekilde dolduğunu anlıyoruz zaten. Kullanım kılavuzunda yazıyor.
Bu şekilde AirPods'ları ayrı nasıl şarj edeceğiz? AirPods'ları e, şu şekilde kutunun içine yerleştiriyoruz. Mesela şöyle yerleştirelim. E, burada bu Piranha'nın zaten taktığınızda otomatik şarj oluyor. E, diyelim ki şarj olmuyorsa otomatik. Burada e, gö- görebiliyor musunuz bilmiyorum. Böyle bir düğme var. Buraya basınca bu şarj oluyor. Buraya tekrar basınca kapanıyor. Bu şekilde e, AirPods'ları da şarj edebiliyorsunuz. Mesela diyelim ki kutunuzun şarjı var. E, e, ama e, yanınızda şarj e, aleti yok ama AirPods'ları şarj, şarj etmeniz gerekiyor. Kablosuz AirPods'ları şarj edebiliyorsunuz ama kablosuz kutuyu şarj edemiyorsunuz. E, bu şekilde bu kafa ihtiyacınız var. Eğer yoksa da siz de alın. Şimdi AirPods'un e, ne özellikleri var size bunları e, göstereceğim. Hadi geçelim. Arkadaşlar ilk olarak nasıl açıldığını ben size göstereceğim. Şurada güç tuşları var ikisinin de. İkisine de e, üç saniye e, basılı tutarak açıyorsunuz. Açıldı. İlk de ikisinde de mavi alacak. Ondan sonra birisinde almaya başlayacak. Ve şu an Bluetooth'umuzu açarsak telefondan e, benim şu an otomatik bağlandı. Şimdi size bir şimdi müzik açıp geliyorum. Ses kalitesini göstereceğim. Arkadaşlar evet şimdi müzik açıyorum. Duyuluyor mu hiç bilmiyorum. Ama kulağa taktığınızda gayet güzel duyuluyor. Şimdi kulakta duruşunu göstereceğim size arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi sizlerle Android telefonundan e, bu kulaklıkların nasıl bağlandığını göstereceğim arkadaşlar. Bu arada kulaklıkların açık olduğundan emin olun arkadaşlar. Ee, eminseniz direkt Bluetooth'unuzu açın arkadaşlar. Ve böyle bir pencere gelecektir sizin de. Bu şekilde kulaklıklarınız açık. Şuradan e, şu e, Pirhana doksan dokuz kırk altı cihazına basıyoruz arkadaşlar. E, bağlanıyor dedi e, ve bağlandı arkadaşlar. Bu şekilde bağlanıyor. Burada yüz pili kaldı diyor. Pili de gösteriyor yani. Güzel arkadaşlar. Android telefondan da böyle bağlanıyor. Arkadaşlar peki bu kulaklıkların şarjı bittiğini nereden anlarsınız? Ee, bunu göstereceğim. Birincisi az önce zaten göstermiştim. Ee, telefonda kaç pil yazdığı e, kalıyordu. Ama diyelim ki illa telefona bakmak istemiyorsunuz. Ee, bu kulaklıklarda kırmızı ışık yanıyor arkadaşlar. Kırmızı ışık yanıp sönüyor. Zaten e, uyarı da veriyor cihaz. Ve bu şekilde şarjının bittiğini anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Üç kere e, şu güç tuşlarına basınca Siri ya da Google Asistan telefonunuzda ne varsa onu aktif ediyor arkadaşlar. E, gelen aramayı nasıl cevaplarsınız? E, bunu göstereceğim arkadaşlar. Gelen aramayı Ee, mesela diyelim ki bir birisi sizi aradı. Nasıl e, cevaplarsınız onu, bunu göstereceğim. Gelen aramayı cevaplamak için güç tuşuna kısa süreli basmanız gerekiyor ve gelen aramayı cevaplayabiliyorsunuz. Peki gelen aramayı nasıl reddedersiniz? Bunu göstereceğim. Güç tuşunu uzun süreli basarak e, gelen aramayı reddedebilirsiniz. Peki mesela diyelim ki e, siz mesela e, hiçbir şey yapmadınız. Kaçtı? Son e, bizi mesela son birisi aradı diyelim. O kişiyi aramak istiyoruz. Telefona dokunmak istemiyoruz. Kulaklıktan e, son çağrıyı geri aramak için güç tuşuna iki kez basarak son çağrıyla yeniden bağlantı kurabiliyorsunuz. Arkadaşlar e, peki mesela müzik çalarken bir parçayı değiştirmek için müzik dinlerken iki saniye süreli güç tuşuna bastığınızda bir sonraki parçaya geçebiliyorsunuz. Arkadaşlar peki parçayı çaldırmak için tek bir güç tuşuna basarak parçayı açıp durdurabilirsiniz arkadaşlar. Bence güzel bir kulaklık. Fiyatına göre eder mi eder. E, kulak, kulağınıza taktığınızda bu şeyi arkadaşlar, kulaklık gayet güzel ses veriyor. Dışarıyı da çaldığı kadar ses vermiyor. E, çok güzel bir kulaklık almanızı öneririm arkadaşlar. E, güzel bir kulaklık. Sizi de seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.